Merhaba arkadaşlar, Deha dizisinde bu hafta neler yaşanacak? Dizimizin son bölümünde Esme ve Devran tehlikedeydi. Devran Esme'yi kurtarırken İmre'yi de buldu. Devran İmre'yi kurtaracaktır. Öte yandan Esma ölecek mi sorusu akıllara takıldı. Hayır, Esme de kurtulacak. Esme'yi kurtaran kişi Cesur olacaktır. Bu kurtarma sahnesinden sonra Esme ve Cesur arasında bir bağ oluşacak. Devran'ın kıskançlık gösterdiği sahnelere şahit olacağız. Cesur'un Devran ve Esme üzerinden yapacağı planlar Esme ve Devran'ı birbirinden uzaklaşmasına neden olacak. Şok olaylar ve gelişmelerle Devran'ın alacağı darbeler Devran'ı bir hayli sarsacak. Evet arkadaşlar, analiz videom şimdilik buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.